Merhaba, yemek yapıyorum. Yaptım.
Al sen çek Gökçe'yi.
Tamam.
Abi, merhaba, yemek yapıyorum. Mis gibi. Hey, elime değdi.
Ne? Oturuyor.
Peçete akıllı.
Tamam mı?
Ha, tamam.
Ver atalım artık.
Hey, şunu çöpe döksene.
Tamam, koy oraya.
Döküldü. Merakla izliyor bu kız da. Gökçe biraz şuraya falan yaklaş. Biraz daha.
Hı.
Baba, niye muz koydun?
Ben koymadım vardı. Hı.
Bakalım bu neymiş?
<laughs> Bunu niye gösteriyorum?
Açma be.
Açacağım.
Vay, karabiber var, sakın dokunma.
Hapşıracak birazdan bu da.
Aynen. Zaten zor düzenli nefesini.
Çaprazız. Çaprazız, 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 çapraz kız. Biraz daha yaklaştırsana baba. Sandalyeyi yaklaştıracağım.
Ne?
Tamam, seni de çekiyorum. Hızlanma. Şuraya bastığında şu sapı çıkıyor. Biliyorsun. Bu kız da. Elif buraya baksana be.
Ya.
Oyun oynuyor, kaybetti.
Çeviriyoruz Ceyda.
Ha?
Oba.
Abo sıçradı.
Sıçradı.
Sıçrattı. Bir dakika olmadı.
Aa, peçete.
Parlak gösteriyor baba.
Orayı sil baba. <laughs>
Işığı kapat, parlak göstermiyor. Heh. Abo.
Karışacak. Oba.
Oo.
Abo çatala yağ, tereyağı geliyor. Ya yakma şunu.
Miskin.
Gözükmüyor.
Lütfen. Lütfen değil mi? Yapsın göremez.
Neyse tamam, ben başkalarını göstereyim. Gökçen'e bakalım.
Göremeyiz, sonra da baba üstüne dökür ve öler.
Hayır, yanar baba. Elif bile sımsıcak çay üstüne döküldü.
Ölmedi.
Dayandı. Ölmedi. Elif'in hangi oyunu oynuyormuş bakalım. Ne oyunu?
Trendyol.
Trendyol oyunu oynuyormuş.
Ne?
Trendyol oyunu oynuyormuş.
Ne? Tren yeni mi?
Gel.
Çıktı.
Evet.
Gel istiyorum, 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 istiyorum.
Tamam hadi gel.